Arkadaşlar, şu ayeti anlamak, şu anda çoğumuz imamız, çoğumuz Kur'an kursu hocasıyız. Bize şu ayeti anlamak gerçekten çok önemli. Allah da bizi boşuna imam olarak görevlendirmedi. Allah nasip etti bunu. Ve bizim önceden bu ümmete nice imamlar geldi, değil mi? Hem de ne koca koca imamlar geldi. Ne irşad eden mürşitler geldi, alimler geldi, İmam Gazaliler geldi, İmam Rabbaniler geldi, İmam-ı Azamlar geldi, Ebu Suud Efendiler, İmam Birgiviler geldi bu ümmete. Bu topraklarda, tamam mı? Nice alimler görev yaptı, nice imamlar bizim önümüzde çığır açtılar. Tamam mı? Ne, ne büyük işler yaptılar. Peki niye? Niye bunlar iş yaptı? Çünkü onlar bu ayetin farkındaydı. Kendilerine peygamberlerinden gelişen, gelen Kur'an'da olan bilgileri halkla buluşturdular. Okudular insanlara. Bizim de görevimiz o. Durmadan, yılmadan bileceğiz ki okuyacağız. İşte bu dersler bizim okuyacağımız ayetleri bize öğreten dersler. Peki ey peygamberim, sen onlara onu okurken onlar ne halde? Bakın hal cümlesi. وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ. Onlar Rahman'ı inkar ederken sen onlara ne yap? Sen onlara Allah'ın sana vahyettiği ayetleri oku. Bakın arkadaşlar, çok önemli burada. Bizim en büyük hatamız, dedim ya bu ayet çok önemli. Kusura bakmayın, bu ayette biraz konuşacağım. Biz hep camiye gelen cemaate vaaz ediyoruz. Allah'ımız burada bir hakikat anlatıyor. Muhammed'im, Muhammed'im, ey benim nazlı kulum, ey benim Habibim, seni biz tutup da her, herkesin kafa sallayacağı yerde vaaz etesin diye yollamadık Muhammed'im. Seni sadece Mescid-i Nebevi'de vaaz edesin diye yollamadık. Sadece Darul Erkam'da adam yetiştiresin diye yollamadık. Kabe'de o müşrikler Rahman'ı inkar ederken sen onlara Kur'an okuyacaksın. Sen Taif'e gideceksin, taşlanmak uğruna sen onlara Kur'an okuyacaksın. Seni reddedeceklerini bildikleri halde Kur'an okuyacaksın. Onlar Rahman'ı inkar ederken sen onlara Kur'an okuyacaksın. Allah Allah. Hocam Ebu Abdullah İbni Mesud ne büyük sahabi değil mi arkadaşlar? Onun o cesaretini gördükçe insan gerçekten onunla yüzleşmekten korkuyor ahirette. İnsanlar Rahman'ı inkar ederken o onların karşısına geldi, Er-Rahman dedi. Onlar zor olanı tercih etti. Biz de camide cemaate vaaz ettiğimizde İslam'ın değer kazanacağını düşünüyoruz. Sadece onunla. Gelene vaaz ediyoruz. Dışarıya ne zaman çıkacağız? Ne zaman insanların elinden tutacağız? O yüzden ne olur sizden istirhamım, Ra'd suresinin otuzuncu ayetini hiçbir zaman unutmayalım hocalarım. Hiçbir zaman unutmayalım. Hiçbir zaman.